Birol Başyiğit'ten aldığımız CANIVO marka yavru köpek mamasını köpeklerimizde deniyoruz. Mamanın hava almaması lazım arkadaşlar. Mamanın hava almaması lazım. O yüzden mamalarımızı mamalarımızı kilitli kapaklı böyle kaplara koyarsanız daha çok verim alırsınız. Deneyelim. iki yüz gram bunun dolusu. Şimdilik şöyle iki yüz gram vereceğim. Gel.
Şöyle
Gel. Alın bakayım.
Sonra ayrı. Çekiyor mu köpekleri? Köpekleri. Köpekleri çek.
Dişi köpeğimize de verelim. Zara gel. Al kızım. Çek oğlum köpekleri. Karınları tok olduğu halde yiyorlar mı yemiyorlar mı bir bak. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpeklerimiz şimdilik güzel yiyor.
Çamaşırı kapalı ver.
İlk deneme, ilk gün. İnşallah verim alırız. Biz de memnun kalırız inşallah ilerleyen zamanlarda. Ona göre tekrardan Birol Bey'e dönüş yapacağız. Osmaniye Düzişi'nden selamlar, iyi günler.